Hepinize merhaba. Umarım güzel bir akşam geçiriyorsunuzdur. Rennes Teknik Direktörü bir açıklama yapmış basın toplantısında. Biliyorsunuz Fenerbahçe Avrupa Ligi grup aşamasında ikinci hafta maçında Rennes deplasmanında ve demiş ki Fenerbahçe'nin liginde Galatasaray, bizim ligimizde de, yani Fransa Lig 1'i kastediyor. PSG büyük takımlardan bir tanesi. Dolayısıyla biz iki mütevazı takım olarak karşı karşıya geleceğiz şeklinde bir metin okudum. Bu ne derece doğru ya da teknik direktör aynen bunları mı söyledi, çevirirken bir hata mı oldu? Bunu da sorgulamak gerekir ama ben bu tür açıklamalara sevinmiyorum açıkçası. Belki insanlar dalga geçmek ya da eğlenmek bakımından bunu kullanabilirler belki ama ben her kulübünde, hangi kulübün taraftarı olursak olalım, Türkiye'deki dört büyük kulübünde bu toplumun sosyal yapısına nüfuz ettiği kanaatindeyim. Dolayısıyla büyüklük açısından bir diğerinden üstün diyemem. Hiçbir zaman demedim. Bunu popülizm olsun da söylemiyor, olsun diye de söylemiyorum. Yani popülist bir yaklaşım gösterdiğimi sanmayın. İçten söylüyorum bunu. Yani katıldığım bütün programlarda, bırakın programları profesyonel dünyanın dışında konuştuğum dost sohbetlerinde de söylüyorum. Yani camialar başka, onların temsil ettikleri kurumsal kimlik başka, onları yönetenler, onlara başkanlık yapanlar, kulüplerin bünyesindeki spor branşlarında mücadele eden sporcular başka, başka başka değerlendirmelere haiz onlar. Dolayısıyla böyle değerlendirmek lazım. İkinci konu, büyük kulüp tartışması olmaz bence. Bütün kulüpler büyüktür ve her taraftarın kulübü kendine göre büyüktür. Ama başarı açısından baktığımızda Galatasaray hiç kuşku yok ki Türkiye'nin en başarılı takımı ve Galatasaray'da Türkiye denince akla gelen ilk isimlerden, ilk markalardan bir tanesi dünya ölçeğinde, dünyanın her yerinde tanınıyor. O açıdan bir değerlendirme yapılabilir belki. Belki de Rennes Teknik Direktörü başarı açısından söylemiştir. Çünkü Galatasaray hem şampiyonluk sayısı hem kupa hem de Avrupa şampiyonu olması nedeniyle diğer büyük kulüplerin başarı açısından, sportif başarı açısından daha da önünde. Bence onu kastetmiştir. O açıdan bunu söylemek istedim sizlere. Arda Turan bazı açıklamalar yaptı. Benim için asıl olan Galatasaray'dır dedi. Şimdi Cenk Ergün görevde hala futbol direktörü olarak ama Cenk Ergün çok aktif bir görev içerisinde değil gördüğüm kadarıyla. Cenk Ergün belli bir süre sonra, hemen değil ama görevinden ayrılabilir mi? Ben öyle hissediyorum. Kendisiyle bu konuyu konuşmadım ama hissettiklerimi söylüyorum. Bir bilgi olarak da algılamayın bunu. Ama sanırım yönetim bunu zamana yaymak istiyor. Transfer dönemi bitti, işte bütün işleri Cenk Ergün'e hallettirdiler. Ön plana çıkmasını da engellediler. Ondan sonra da görevine son verdiler demesinler diye böyle bir taktik içerisinde bence yöneticiler. Ve Arda Turan için bazı yöneticiler henüz erken diyor futbol direktörlüğü görevine gelmesi için ama ben Arda Turan'ın da hemen olmamakla birlikte biraz bu işi soğutarak, yani hem Arda'nın futbol hayatına nokta koyduğunu açıklamasının üzerinden 2 gün geçti. Henüz çok sıcak. Hem de Cenk Ergün'le biraz zamana endeksli bir biçimde yolları ayırma planından dolayı belli bir süre bekleyip Arda Turan'ı göreve getireceklerini düşünüyorum Galatasaray'da futbol direktörü olarak ve Cenk Ergün'le de yollar ayrılacak. Çünkü bunu en çok isteyen isimlerin başında da Erden Timur geliyor. Arda bu görevi yapabilir mi?
Arda elbette ki tecrübe kazanması lazım. Belli deneyimlere sahip olması lazım. Belki bu konuda bir eğitim de alacaktır. Bir oryantasyon sürecinden geçecektir. Yani uyum sağlama sürecinden geçecektir. Ama yapabilir mi? Yapar bence. Arda'nın dünya ölçeğinde bir futbolcu olması, yani Atletico'da, Barcelona'da, Galatasaray'da büyük takımlarda oynamış olması, Avrupa şampiyonluğuna sahip olması, biliyorsunuz Atletico Madrid'le birlikte Avrupa Ligi şampiyonu oldu, La Liga şampiyonu, milli takımdaki başarıları vesaire. Onun network'ünü gerçekten iyi seviyelere çıkardı ve ikna edebilir, sözünü geçirebilir, iletişim gücü yüksek bir futbolcu olması nedeniyle ben bu işi yapabileceği kanaatindeyim. Bir kez daha söylüyorum, dünkü videomda ifade ettiğim gibi belki bugün Galatasaray cephesinden işte henüz erken, Arda bizim evladımızdır, her zaman yerini alacaktır ama bugün değil şeklinde açıklamalar duyabilirsiniz ama ben bunların zıttı bir biçimde Arda'nın belli bir süre sonra Galatasaray'da göreve başlayacağını düşünüyorum. Zaten futbol, aktif futbol yaşantısına nokta koyma fikrinin de buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Vatandaşlık doğumla kazanılan doğal bir haktır. Anayasamızın 66. maddesinde böyle söyler. Süheyl Batum, Profesör Doktor Süheyl Batum bir Galatasaray Kongresi Divan Kurulu üyeliği de var bildiğim kadarıyla. Galatasaray Üniversitesi'nde de hukuk fakültesinde dekanlık yapmıştı. O bugün böyle bir açıklama yaptı. Eninde sonunda Yusuf Demir'e yerli statüsünde oynama hakkı verilecektir dedi. Benim bildiğim kadarıyla Yusuf Demir'in pasaportu var, Türk pasaportu. Ama 2015'ten sonra bir kural çıkartıldığı için başka milli takımlarda Ümit ve A milli takım dahil olmak üzere 3 4 maç oynarsa bir futbolcu A milli takım tercihini yapamıyor. A milli takımda oynamayan oyuncu da Türk statüsünde oynayamıyor. A milli takımda oynayamadığı için Türk statüsünde olmaması kuralı da Türkiye Futbol Federasyonu tarafından alındı. Sanırım Fatih Hoca'nın teknik direktör olduğu, milli takım teknik direktörü olduğu dönemde böyle bir kural çıktı. Ben bu kuralın da doğru olmadığı kanaatindeyim. Bir şekilde bu kural aşılacaktır. Bu kuralın aşılabilmesi için belki de yabancı futbolcu sayısındaki sınırın kaldırılması da yeterli olacak. Belki değil, yeterli olacaktır. Belki de bu kural yabancı futbolcu sıralamasındaki kuralın ortadan kaldırılması, bu kuralın geçersiz ilan edilmesiyle Türkiye Futbol Federasyonu tarafından otomatik olarak bu engel ortadan kalkacaktır. Ama ben bundan bağımsız olarak bir içtihat da oluşturulabileceği kanaatindeyim. Nitekim hukukçular bu meseleye girdiyse öyledir. Nitekim bugün Galatasaray'ın yönetim kurulu üyesi Mehmet Cibara da benzer bir konuşmayı yaptı. Radyo Spor'da yaptığımız programda da bunu söyledi. Yani Yusuf Demir için bir şekilde bir çözüm üretilecek ve onun da yerli statüsünde oynaması sağlanacak. Çünkü hem Türkçe konuşuyor hem de iyi konuşuyor. Hem Türk futbolcusu, Türk bir ailenin çocuğu, hem de yabancı statüde oynuyor. Niye? Avusturya milli takımını tercih ettiği için. Ama Mesut Özil yerli statüsünde oynuyor. Başka oyuncular da var. Mesela Colin Kazım yerli statüsünde oynamıştı. İşte Ferdi Türkçe konuşamıyor, İngilizce veriyor röportajlarını ama Ferdi Kadıoğlu o da milli takımımızı seçtiği için yerli statüde oynuyor. Bu bir çifte standart. Hangi açıdan, hangi parametrelerle, ölçülerle ya da yan ölçülerle değerlendirirseniz değerlendirin bir çifte standart olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben bu meselenin bir şekilde çözüleceğini düşünüyorum.
Omar bir açıklama yapmış. Omar Elabdellaoui sözleşmesi feshedilmişti. Onun istediği şartlarda. Normal bu. Diyor ki Okan Buruk geldikten sonra fikri değişti. Galatasaray yönetiminin benimle ilgili fikri. Çünkü ben bir yıl daha sözleşmeye sahip olduğum için devam etme fikrindeydim ve içim rahattı. 3 tane teklif gelmişti. Bunları da reddetmiştim diyor. Bir tanesi Dinamo Moskova'dan gelmiş, Rusya'dan, bir diğeri de Atina'dan, AEK takımından gelmiş. Bunları da reddetmiş ama teklif alabileceğimi düşünüyorum diyor. İsveç'te bir takımla antrenmanlara çıkıyor. Şimdi Omar'ın söylediği ne derece doğru bir biçimde çevrildi, tercüme edildi bilemiyorum ama Omar Elabdellaoui'nin şanssızlığı şuydu. Galatasaray ona sonuna kadar sahip çıkacaktı ve oynatacaktı da bence. En azından rotasyonda önemli bir parça olarak kullanacaktı Okan Buruk ama sakatlandığı anda yeni transferlerden Dubois da sakatlandı ve her ikisinin sakatlığı aynı döneme denk gelince Galatasaray mecburen düşünmediği, satmayı planladığı Sacha Boey'u oynatmak zorunda kaldı. Sacha Boey da beklentilerin aksine harika bir performans sergiledi ve oranın değişmez adamı oldu. 3 tane yabancı sağ beki kadrosunda barındıramayacağı için Galatasaray bir tanesinden feragat etmek zorunda kaldı. Sacha Boey bu şansı iyi değerlendirdiği için feragat edeceği oyuncu olmadı. Yani oyuncu olma hüviyetinden çıktı ve geniş kadroda yer buldu. Hala o oynuyor. Dubois yeni transfer olduğu için onun sözleşmesini feshedemezsiniz. Dolayısıyla Omar için bir talihsizlik oldu. Bu bir vefasızlık değil maalesef. Profesyonel dünya böyle bir acımasız işleyişe sahip. Öyle değerlendiriyorum ben ama Omar'ın kalmasını yürekten isterdim. Keşke şartlar onun lehine olsaydı. Bafetimbi Gomis bence Konyaspor maçında yine 11'de başlayacak. O olması gereken de bu. Icardi sonradan girecek. Maç kadrosunda olacak. Juan Mata'nın kadroda olmasını beklemiyorum. Onun birazcık daha zamana ihtiyacı var. Belki milli takım maçlarıyla lige verilen ara hem Icardi hem Juan Mata hem de diğer oyuncuların ki milli takıma gitmiyorlarsa Ross bildiğim kadarıyla gidecek. Yusuf Demir Avusturya milli takımına çağrıldı. Ümit Milli U21'e çağrıldı. Ama uyum açısından bence Galatasaray için bir fırsat. Özellikle de maç oynamadan Galatasaray'a gelen, sezon başı kamp çalışmaları yapmadan gelen oyuncular açısından onların istenilen fizik düzeye gelmesi bakımından. Beşiktaş'ta bir sorun olduğundan bahsediliyor. Kaleci Ersin Destanoğlu oynatılmıyor. Genç, ondan daha genç olan kaleci Emre oynatılıyor. Bunun da nedeni yönetimin Ersin'in yeni sözleşme konusunda problem çıkarması nedeniyle verdiği direktif olarak gösteriliyor. Nedir iddiaya göre sorun? Yönetim Beşiktaş'ın istediği koşullarda yeni sözleşme yapmadığı için Ersin Destanoğlu'nun oynamasını istemiyor. Bu konuda teknik direktörü Valérien Ismaël'e direktif verdi ve o yüzden 2 haftadır yedek kalıyor Ersin deniyor. Şimdi asıl sebebin bu olmadığını öğrendim. Bu bir etken olabilir. Bu etken olabilir ama bunun dışında Ersin'in kafasını tam olarak toparlayamadığı, hem sözleşme meselesi hem transfer döneminde bir transfer bekledi. Bir an önce Avrupa'ya gitmeyi arzu ediyordu. Bu hayali gerçekleşmedi, beklentisi boşa çıktı. Bundan dolayı bir motivasyon, konsantrasyon sorunu Odaklanamama sorunu yaşadığını ve maç içerisinde kopuşlar olduğunu onun adına düşünüyor teknik heyet. Yönetim de aynı kanaatte. Yönetim elbette ki bu işin pazarlık tarafını menajeriyle yürütüyor ama sözleşmeyi yenilemedi ya da biz uzlaşamadık diye teknik direktöre de direktif vermiş değil. Ama bir konsantrasyon sorunu olduğunu düşünüyor teknik heyet ve futboldan sorumlu yöneticiler. O nedenle onun biraz dinlenmesi, kendine gelmesi amacıyla öbür kaleciyi oynatmışlar. Öbür kaleciyi de kazanmak gerekiyor. Çünkü geçen sezon son maçta ve sondan bir önceki maç galiba Göztepe maçında oynadı ve çok başarılı oldu. Onu da kazanmak amacıyla böyle bir uygulamaya gitmişler. Dolayısıyla sözleşme yenilemedi ve yedek kaldı yorumu bütünüyle doğru değil. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle. Şimdilik veda ediyorum. Sonraki videomda buluşuncaya dek hoşçakalın.